Merhaba arkadaşlar, A S P nokta net'te şirket otomasyonunun elli birinci dersiyle karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimizde personel başarı güncelleme işlemini anlatacağız. Önce admin paneline yeni bir tane web form ekliyorum. Bu web formumuz aynı zamanda bir master page kullanacak. Personel başarı güncelle diyorum adına. Admin panelindeki admin master'ı kullanacağız. Evet, şimdi arkadaşlar, e, yeni personel başarıdaki kısmı kopyalayacağım. Şu section'ı küçültüyorum. Kontrol C. Kontrol V diyerek yapıştırıyorum. Şimdi butonumuz B T N güncelle success class B T N success, text'i de güncelle. On click event'ını siliyorum. Şimdi burada da drop down list olacak. Tamam, bu şekilde. Şurası başlık kısmı güncelleme olacak. Drop down liste bilgileri dolduralım. F yediye basıyorum. Yeni personel başarıda yapmıştık bu işlemi. Oradan kopyalayıp yapıştıracağım. Evet, burada da yine işlem, e, postback değilse, evet, personelin, e, adı, soyadı drop down liste doldurulmuş ve sıfırıncı indeksine de, e, seçiniz yazdırılmış. Evet, burayı kopyalıyorum arkadaşlar. Kontrol C.
Page load kısmına yapıştırıyorum. Şimdi önce tabii şunu da yapmamız lazım. A S P nokta net şirket entity modelimizden yeni bir nesne türetiyoruz. Çünkü D B'yi D B'yi kullandık şurada. Database yani. Evet, burası bu şekilde. Şimdi bir de şu işlem olacak. Ee, bir kontrol edelim listelemede. Personel başarı başarılarını listeleme işlemine bakalım. Güncelleme butonu hyperlink şeklinde. Ee, data navigate U R L field I D şuraya, şuranın yerine geçiyor. Şu süslü parantez içerisindeki sıfırın yerine geçiyor. Gelen I D'yi arıyoruz. Aynı şekilde. Ve personel, e, başarı güncelle sayfasına yönlendiriyoruz kişiyi. Tamam, güzel. Şimdi şu işlemi yapacağız. Diyeceğiz ki hatta şu üstte olsun. Daha sonra, e, güncellenecek kişiye göre, e, drop down liste o kişinin ismi görüntülenecek. Yani ilk, e, seçiniz değil de hangisi ise, hangi, e, personel başarı ise o personelin ismi görünecek. Dolayısıyla şimdi bir tanımlama yapıyorum. Int I D dönüştürerek int parse gelen I D'yi yakalayacağız burada. Request nokta query string neydi? Gelen I D. Gelen I D. Şimdi gelen I D'yi yakaladık. Ardından bu gelen I D'ye göre modelimizi tanımlayacağız. Variable model, hatta buna model iki de diyebiliriz. Ee, neyse model iki diyelim ya da personel başarı da denebilir. Her neyse. D B nokta personel başarıları nokta first or default tek kayıt getirecek. X X eşit büyük x nokta I D'ye göre eşit eşit I D. Şimdi T X T, hatta drop down list'ten başlayalım. Drop down list içerisinde görünecek olan, buna da selected value diyeceğiz. Görünecek olan personel, yani model iki, model iki nokta personel I D olacak. Evet, nokta toString. Ardından T X T başarı görünecek. Model iki nokta başarı. Ve son olarak da tarih görünecek. Model iki nokta tarih nokta toString. Şimdi bir kontrol edelim arkadaşlar. Son durumuna bir bakalım. Personel başarıları listele formundan başlatıyorum. View in browser. Evet, son durumuna bakalım. Ee, personel güncelleme sayfasına bilgileri gönderiyor mu? Önce ona bakacağız. Daha sonra güncelleme işlemini yapacağız. Örnek olarak Kemal Yıldırım. I D'si yedi. Güncelle. Bir bakalım. Şu anda işlem yapıyor. Evet, tamam. Güzel. Kemal Yıldırım geldi. Başarısı. Burada tabii I D'nin de görüntülenmesini isteyebilirsiniz arkadaşlar. Şurada tarih formatı oluşmadı. Onu da yapalım. Tarih formatı için şuraya value nokta toString diyeceğiz. O da dört tane yıl eksi iki hane ay ve iki hane gün şeklinde. Bir daha çalıştırıyorum. Çünkü kod tarafında işlem yaptım.
Evet, şimdi bakalım. Bu sefer farklı biri olsun. Böyle uzun bir şey olsun. on iki bu arada Murat Akay, tamam. Vesaire. Bunu bu kısmı da arkadaşlar e, multiline olarak düzenleyebilirsiniz text modunu. Tamamen size kalmış. Yani bu şekilde yeterlidir diye düşündüm. Evet, bu arada tarih de istediğimiz şekilde gelmiş arkadaşlar, format tamam. Şimdi arkadaşlar şu anda artık güncelleme işlemlerini yapabiliriz. Butonumuzun olduğu yere bir on click event'ı atıyoruz. On click eşittir Create New Event seçeneğine tıkladığımız zaman B T N güncelle click event'i oluşmuş durumda. F yediye basıyorum. Evet, B T N güncelle click'i açıldı şu anda. Şimdi burada bize lazım olan şurası. Burayı kopyalıyorum. Şurası model iki değil, model olabilir. Evet, şimdi son durumda. Modeldeki personel I D'yi değiştirebilir, değiştirebiliriz. Tamam. Bunu da dönüştürerek tabii bind parse metoduyla drop down list birdeki seçili nesnenin value'su, selected value. Ardından model nokta başarı olabilir. Txt başarı nokta text. Ardından model nokta tarih olabilir. Txt tarih nokta text. Tabi bu da dönüştürülmeli. Date time parse metodu. Evet, bu işlemlerden sonra veri tabanında kayıt işlemini gerçekleştirmemiz lazım. Ardından response redirect kişiyi yönlendirmemiz gerekiyor.
Admin panelindeki ne personel başarıları listele. Personel başarıları listele A S P X formuna bizi yönlendir diyoruz. Evet, burası tamam olması lazım. Tekrar personel başarıları listele formundan başlatıyorum. Şimdi yeni bir tane personel başarısı ekleyeceğim ve onun üzerinde işlem yapacağız. Tabi daha sonra bunu, e, silme işlemi yaparken de kullanacağız. Güzel. Yeni bir tane personel başarısı ekleyeceğim. Olmayanlara ekleyeceğiz. Esra Yıldız olsun. Bir, bir tane iki bin yirmi yılı bir bakalım, e, görevine ne dedik? Üretim. En iyi personel ödülü gibi bir şey dedik. Bunu da ne zaman almış olsun? Haziran olsun. Tamam. Burada I D arkadaşlar bin on yedi şeklinde değişmiş. O çok önemli değil. S Q L Server'dan kaynaklanan bir sorun. Her neyse, şimdi bunu güncelleyelim. Varsayalım. Bu arada tabii bunu kiminle güncelleyeceğiz? Ona da bakalım. Erdal yok. Adem Tuna olabilir. Fark etmez.
Evet, şimdi güncelle diyorum. Şimdi bunu Adem Tuna'yla değiştirdiğimizi düşünelim. Şu üretim değil, satın alma olsun. Bir de şurası yirmi altı olsun. yirmi dörttü. yirmi altı olsun. Hatta sıfır yedi. Tamam, bu şekilde. Güncelle diyorum. Evet, bakalım güncellemiş olması lazım. Evet, Adem Tuna şirket satın alma departmanı en iyi personel ödülü vesaire, tarih değişmiş durumda. Evet arkadaşlar, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.